Hah, geldim sonunda. Bisikletimi park ettim. Kaskımı da çıkardım. Heh, örtümü de serdim. Biraz rüzgar var, onun için kaskımı bunun üstüne koyayım ki örtü uçmasın, değil mi? Şimdi ise eşyalarımı çıkartabilirim. Hmm, sosisli, süt. Şuradan kekimi de alayım. Gel buraya. Kek, çikolatalı pankek ve sağlıklı şeyim, salatam. Şimdi yemeğe başlayabilirim. Çok güzel tadı. Pankekim çok güzel görünüyor. Pankekimi de yiyeceğim. Sütümü de içeyim. Biraz da salatamı yiyeyim. Sağlıklı salata çok güzel olur. Sosislemi de yiyeyim. Ay, hiç kimse keyfimi bozamaz ya. Biraz yatıp güneşli, güneşleneyim. Ay, güneşlen güneşlen susadım bari. Şuradan suyumu alayım. Heh, aldım, içeyim. Eh, koyayım. Ay, güneşlenmek çok rahat verici. Kuş sesleri, horoz sesleri çok güzel. <laughs> Burayı çok sevdim artık. Burada kamp yaparım ve güneşlenirim de yazın. Çok güzel olur burası. Ay, hava çok güzel. Güneş çok güzel. Ah, bayıldım. Güneş çok güzel vuruyor. Değil mi arkadaşlar? Hmm, ne yapsam acaba? Böyle yatmak da sıkıcı. Hmm. Ne yapsam ya ben? Ah, buldum. Buradaki ağaçları sayacağım. Hmm. Şuradaki bir. Şuradaki iki. Buradaki üç. Buradaki dört. <laughs> Çok bir sürü ağaçlar var.
Ay çok güzel böyle yatmak. Arkadaşlar siz de böyle yatmayı seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Hoşça kalın. Bari bir suyumu içeyim. Çok harika.